Aynayı nasıl yamulttunuz böyle? Nasıl yaptınız ya? Gerçekten ben yapmadım bunu çünkü. Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi, yeni bir haftaya başlıyoruz. Kasım'ın ortalarındayız. Daha fazla infoya gerek var mı? Bence ihtiyacınız da yok. Nereye gittiğimizi söylememe zaten gerek yok. İşe gidiyoruz bildiğiniz gibi. Ve asıl info tabii ki bilmeyenleriniz vardır şu anda. Forza iki yüz elli biniyorum. iki bin yirmi iki yeni kasa, yeni model. Ivır zıvır. Bir de Nardo gri. Bir de çantalı ama çantayı göremiyorsunuz siz tabii ki. Ee, aslında yeni değil. Yani yeni değil derken herhalde bir ay, bir ay falan oldu alalı. Bir ay oldu. Tam bir ay oldu. Aa, harbiden tam bir ay oldu. Ama bir aydır video çekmediğim için bahanesini de söyleyeyim. Şu kameramın takıldığı aparat var ya, yapışkanı kopmuştu yani. Kamera elinde kalmıştı. Abi bir aydır üşeniyorum. Onu yapıştırmaya bir aydır üşeniyorum. Bu sebepten dolayı yok yani, takmadım. Takmadım ya. Bu nasıl bahane arkadaşlar? Bir aydır takmaz mı insan? Takmadım. Ee, velhasıl tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanı bildiğiniz gibi. O yüzden ben de en sonunda takınca ilk işim vlogları devam etmek oldu. Bu sebepten ötürü kameranın kayıt tuşuna bastım. Ve Forza'yla e, ilk kazamızı yapıyoruz. <laughs> Forza'yla ilk e, vlogumuzu <laughs> çekiyoruz. Aa, niye gülüyorum kendi kendime, gülünce kendimi kötü hissediyorum. Neyse, girmemem lazım da birazcık şeye gittim yani, sabah sersemliğine gittim. Yani adamın tabii ki aynaya bakması gerekirdi ama bakmazsa da niye bakmadın diyemem. Çünkü ben de saçma sapan yerden gidiyorum. Ondan dolayı ee, böyle bir sıkıntı yaşanıyor diye iki tarafın ihmali sonucunda. Havaların maşallah var bu arada. Uzun zamandan beri tam istediğim kıvamda gidiyorlar. Ne çok soğuk ne çok sıcak. Yani motora binilebilir ve en önemlisi kurak günler geçiyor. Bu evet e, benim şahsen isteyebileceğim bir şey ama yağmur yağması lazım arkadaşlar. Evet, bunu ben de farkındayım. Bunun ben de farkındayım ama isteklerimi ve arzularımı bu doğrultuda yönlendiremiyorum. Bunun için yapacak bir şeyim yok. Zaten ben yağmur yağmasını istedim diye yağmurda yağmamazlık yapmıyor. Mesela ben güneş çıksın istiyorum ama güneş yok. Niye? Yok. Güneş yok abi. Yani güneş vizörümü bile takmadım. Ha bak dayıya sor. Bak aynaya bak. Gördün mü?
Takmadım. Neden? Çünkü güneş yok. Gerek yok. İhtiyaç yok. Yani güneşsizliğe o kadar alıştık ki, ama insan bir güneş görsün istiyor. Özellikle sabahları giderken. Çünkü artık ee, kışın gelmesiyle birlikte, gelmesi diyorum çünkü geldi ya. Yani kış geldi arkadaşlar. Hava her ne kadar götümüzü donduracak derecede olmasa da kış geldi. Buna ee, bunu kabullenmemiz gerekiyor. Şimdi benim güneş görüp görebileceğim tek saat sabah işe giderkenki saat. Onda da göremiyorsak niye yaşıyoruz oğlum biz? Şimdi kış geliyor. Akşam iş çıkışlarım benim artık havanın karardığı saatlere denk geliyor.
Sürekli uyuyor. Eğer dokunmayacaksam
Yani hava kararıyor artık, güneşi göremiyoruz. E, sabah işe giderken de göremeyeceksem neden benim kedim?
neden benim kedim?
Neden?
Saçmalama Deniz sen.
<laughs> Kötü. D vitaminim eksik arkadaşlar. Vallahi D vitaminim eksik. Yani o kadar güneş görmüyorum ki, iş yerinde de o kadar güneş görmüyorum ki, çünkü bir tık böyle arkada kalıyor bizim oda. O kadar güneş görmüyorum ki geçen gün hesap makinemin pili bitti. Evet, pili bitti yani. Bu güneş enerjisiyle kendini dolduran, şarj eden hesap makinesi pili bitti. Güneş görmediği için, kendini şarj edemediği için garibimin pili bitti. Tabi burada garip kim oluyor? Bunu e, sizin güzel şeylerinize bırakıyorum. Düşüncelerinize bırakıyorum. Ha, bunun iki tane sebebi var. Ya çok çalıştığım için, çok hesap makinesi <laughs> kullandığım için, ama buna da tabii ki hani <laughs> bu da zor ihtimal. Bu da bu da sıkıntılı bir durum ama bir insanın güneş görmeyen hesap makinesinin pili bitecek kadar güneş görmüyorsa bu insan sıkıntılıdır ya. D vitamininden mahrum kalıyoruz şu anda. Yemin ederim cuma gününden hesap makinesini böyle içeriki odaya koyuyorum, böyle güneş güneş alan odaya koyuyorum ki dolsun, iki günde güneş görsün diye. Hani biz göremiyoruz bari o görsün diye. Hayır, bu mevzuyu iş yerinde söyledim, bizim Osman da şey diyor. Oğlum akşamdan camın önüne koy da. <laughs> Akşamdan da camın önüne koy da diye şey de olsun diye, pili de olsun. <laughs> Akşamdan camın önüne koy da pili de olsun. Bu arada R yirmi beşten sonra efsane motor. Rahatlık, konfor, öf diyorum yani. Öf. Şöyle bacakları uzatıyorsun abi. Oh. Bir de şu şeyi alıyorsun. En dibe yukarıya niye çıkıyor ya o. X-Max alırken bu özellik bana gayet e, gereksiz gelmişti. Ne olmuş? Hani elimle yüksek takarım, elimle alçak takarım diyordum. E, ama öyle değilmiş arkadaşlar. Yani mesela ben bunu yükselttiğim zaman şu anda çok rüzgar alırken e, şey oluyor. Mesela e, sesimde patlama yaşanmıyor. Neden? Çünkü rüzgar almıyor. Normalde R yirmi beşte giderken hani şu hızlarda falan yapması lazım. Sesin patlaya patlaya. Şu anda olmuyor olması lazım. Ben öyle tahmin ediyorum yani. Çok böyle trafiğe girdin, yavaşladın ettin. Öyle önünde de kalas gibi bir şey olsun istemiyorsan azıcık indirirsin böyle. Önünü görüyorsun.
Ha güneşi gör. Oğlum güneş buradaymış. Ey Güneş Bey. Oğlum ne kadar çok şey yazıyor ya. Tabelaya baksana, ben burada gideceğim yönü bulabilmek için kaza yaparım yani. Aa benim motordan bak. Ben şimdi motorun üstündeyim, gösteremiyorum arkadaşlar. Şu benim motor ama ben de böyle kilim yok. Altıma sereceğim kilim yok. <laughs> Ama aynısıydı yani rengine kadar. O yüzden abi bir de boydan foto at demeyin yani. Mesela buralarda artık video kesmiyorum. Niye? Normalde hep kesiyorum ben buralarda videoyu. Patlama çatlama yapıyor diye. Şu an kesmiyorum. Çünkü patlama çatlama yapmıyor. Yani eğer yapıyorsa zaten şu an videoyu keserim ama bence patlama çatlama yapmıyor. Yapıyorsa da çok ufak rahatsız etmeyen patlamalar çatlamalardır. Onlar da beni rahatsız etmediği için sizi de rahatsız etmeyeceğini öngörerek ee, kesmiyorumdur. Yine mükemmel derecede hiçbir şey anlatmadım. Vloglardan, ah vloglardan bir tanesi. Sadece güneşsizliğimden ee, dem vurduk biraz. Ve hala güneş yok, fark ettiyseniz. Yok yani. Yok, ben yine güneş görmeden ofise gireceğim. Yine güneş görmeden akşama kadar oturacağım ve güneş görmeyen hesap makinemle işlemler yaparken bir anda en önemli hesap yaptığım dakikada hesap makinemin pili bitebiliyor. Yani bitebilir. Dayı sen şimdi hızlı böyle bir gaz açsan o şey böyle geriye doğru gelse gelmez mi acaba? O hızlı böyle gaz açtın, o kumaş geldi suratıma, son durak on. Olmaz mı sizce? Hep öyle şeylerden korkuyorum ya. İnsanın var ya, yani insanın çok ufak bir hatası, yani trafikte yapabileceği en ufak hatasında bir insanın başka bir insanın e, canıyla ödenebiliyor. Çok ucuz yaşıyoruz ya gerçekten. Bayağı ucuz yaşıyoruz. Ya bu bizim için de geçer mesela. Şimdi motorun arkasına çanta takıyorsun falan. Takamadığını düşün veya hadi onun yeri var da çantanın olmadığını düşün. Arkaya böyle bir şey bağlamışsın. Kutu bağlamışsın. Yapmadık mı? Yaptık daha önce. Kutuyu bağlamışsın. Yolda gidiyorsun abi. yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz. O ip birden böyle bir şey oluyor. Çözülüyor. Kurtarıyor kendini. Arkamdan düşüyor. Arkadan gelen motorun veya arabanın fark etmez. Önüne böyle onun ee, şeyini, konsantrasyonunu bozacak şekilde çarpıyor. Düşünsene. Çok kötü ya. Evet arkadaşlar, ben ufaktan ufaktan geldim. Bu böyle kendimi unutturmama vloguydu. Artık daha kapsamlı vloglarla ee, geleceğim diyorum ama has siktir diyeceksiniz çünkü inanmayacaksınız. O yüzden demiyorum. Ba- belki ben de kendime inanmıyor olabilirim. O yüzden e, bunu yaşayarak göreceğiz ve sizleri utandıracağım. Kendimle beraber sizleri utandıracağım ve vloglar vloglar düzenli düzenli vloglar gelecek. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben geldim. İğrenç pazartesi sabahında mesaiye başlıyorum. Hadi öptüm, bay bay. O.
Oğlum sabah sabah sizle mi uğraşacağız lan? Doblo ya. Ben mecbur muyum kardeşim pazartesi sabahını bununla başlamaya? Bunu yürü git lan, kendi kapında oyna.